altı Şubat'ta Kahramanmaraş merkez üssü meydana gelen yedi nokta yedi ve yedi altılık depremler, Adana, Adıyaman, Diyarbakır, Gaziantep, Hatay, Kahramanmaraş, Kilis, Malatya, Osmaniye ve Şanlıurfa'da büyük yıkımlara neden oldu. Başarılı televizyoncu Acun Ilıcalı da yurt dışındaki bağlantılarına seslenerek yardım istedi. Ilıcalı, Instagram hesabından yaptığı paylaşımda AFAD ve Kızılay'ın uluslararası hesaplarını paylaşarak şu ifadeleri kullandı. Türkiye yıkıcı depremlerle sarsıldı ve dördüncü seviye alarm durumu ilan etti. Bu, ülkemizin tarihindeki en büyük felakettir. Enkaz altında kalan insanlarımızın sizlerin yardım ve desteğine ihtiyacı var. Dünyanın her yerindeki tüm dostlarım, lütfen bağış yaparak kurtarma çalışmalarına ve halkımıza destek olun. Binlerce insanın yaşamını yitirmesine neden olan depremin ardından duyduğu üzüntüyü dile getiren Hadise, ölümle savaşan çocuklar, bebekler, anneler, babalar, aileler. Yıkılıp giden hayaller, hayatlar ve rüyalar. Uyumaktan, yemek yemekten dahi utanan bizler. Dayanması çok zor, dedi. Depremzedelerin ihtiyaçları için alışverişe çıkan Eda Ece, erzak, bebek eşyası ve battaniye aldı. Vatandaşların yardım etmek için seferber olması üzerine rafların boş olduğunu görünce duygulanan oyuncu, sizi çok seviyorum Türk halkı, sendeki yürek kimsede yok, işte biz böyle bir ülkeyiz, ölene kadar buradayım, ülkem için çalışacağım, hiçbir yere gitmem, dedi. Bergüzar Korel, on ili de sarsan Kahramanmaraş merkezli yedi virgül yedi ve yedi virgül altı büyüklüğündeki iki deprem sebebiyle sosyal medya hesabından paylaşım çağrısında bulundu. Bu şekilde yayınlanan adreslere ulaşılmasının daha kolay olduğunu ifade eden oyuncu, herkes paylaşıyor, ben paylaşsam ne olur, demeyin, ay çok kötüyüm nefes alamıyorum, demeyin. Tükendik, bittik demeyin, buz gibi betonların altında evladının elini bırakmayan, çıkmasını bekleyen, cenazesine bile razı olan anne babalar var. Anne babalarını kaybetmiş evlatlar var, bizleri takip eden çok insan var. Açın mesaj kutularınızı, paylaşın. O kadar çok paylaşımlardan görüp, yardıma gidilen enkaz var ki lütfen, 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 şeklinde konuştu. Depremlerden etkilenen bölgeler için Edirne'de toplanan yardımların kolilenip taşınmasında gönüllüler arasında oyuncu Özgürcan Çevik de yer aldı. Çevik, hem yardım kolilerinin paketlenmesine, hem de tırlara taşınmasına yardım etti.